Bastıra bastıra oynayacağız.
1-1 gibi.
2-0 gibi bir skorla
kaybedeceğimizi düşünüyorum.
Evet, Eren Press Milli Ara Özel skor tahminine hoş geldiniz. Hem ben skor tahmini yapacağım hem de buraya konuklarımı çağıracağım. Onlar da birer skor tahmini yapacak. Bana sorarsanız Rams Park'ta böyle bastıra bastıra oynayacağız ve 3-0 belki de 4-0 Macaristan'a bakın. Ben söylüyorsam olur. 3-0 veya 4-0 Macaristan'dan bu galibiyeti çıkaracağız. Görürsünüz. Eren Press demişti dersiniz. Hemen şimdi konuklarımın tahminlerine geçelim. Görüşürüz.
Türkiye-Macaristan skor tahmini olarak düşüncelerim. Ben ortada ve kısır bir maç olarak geçeceğini düşünüyorum. Kalede Uğurcan'ın olduğunu düşünürsek formda bir Uğurcan gol yemeyeceğini düşünüyorum. Szoboszlai gibi sağlam ayaklardan belki yerse uzaktan. 2-1 veya 1-0'ın ardından gelecek 2-0 gibi bir skorla maçı sonlandıracağımızı düşünüyorum.
Bence ortada bir oyun olacak. 1-1 gibi bir skor tahmini veriyorum. Bizim golümüzü Kenan Yıldız atar. Onların golünü Varga atar.
Ben maçın 2-1 Macaristan üstünlüğüyle tamamlanacağını düşünüyorum. Özellikle hücumdaki 3 tane sağlam ayağı Varga, Szoboszlai ve Şalai'nin defans hattımız üzerinde üstünlük kuracağını düşünüyorum. Özellikle son maçlarda alarm veren bir Abdülkerim ve bir Samet Akaydın performansı var. Bunların etki yaratamayacağını ve maçı 2-1 veya 3-1 gibi net bir skorla kaybedeceğimizi düşünüyorum.